Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Şimdi arkadaşlar görevlerimiz açılmış. Görevleri alıyorum. Şimdi
Time for trouble.
anlamadım, bir dakika arkadaşlar. Hiç anlamadım cidden, bir dakika. Ha, buradan girebiliyoruz. Şimdi on iki düşman yok et, Colt ile oyna. Tamam o zaman.
Time for trouble.
Az bir vaktim kaldı arkadaşlar. Şu an giriyorum ve oynuyorum.
Watch out, here I come.
on iki tane düşman öldürmem gerekiyor. Şu an insan arıyorum. Burada bir tane gördüm de sanki benden daha güçlü.
Not the face.
Aa, canım çok az.
Cheater. I'm too pretty.
Arkadaşlar öldüm cidden. Ben değil, onlar on iki tane şey yapacak. Hadi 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 hadi. Doğdum. Arkadaşım benden daha iyi. Ya arkadaşlar. Bir tane öldüremedim, bir dakika. Yine oynayacağım.
Watch out, here I come.
Benim derdim onlarda değil arkadaşlar. Direkt şu an bir tane
Cheater.
Brawl Stars. Birazcık hızlı olsun. Hadi hadi, bekleme süresi biraz hızlı. Arkadaşım da orada duruyor arkadaşlar ya.
And my mommy.
Ya ben yine ölüyorum arkadaşlar. Biz ne yapacağız?
Too pretty for pain. Check out my guns. <laughs> I love my mommy.
Ben öldüm. İki tane kişi tek öldürebilirmişim arkadaşlar.
Time for trouble. Watch out, here I come.
Bir dakika arkadaşlar, bir şey çıkıyor şu an. Arkadaşım alsana onları.
Selfie time.
Ben
Time for trouble.
şu an devam ediyoruz arkadaşlar. Cidden çok kötü gidiyoruz yani üç oldu. Daha üç tane toplamam gerekiyor. Hemen başladınız mı siz ya? Ha, arkadaşlar o benim takım arkadaşımmış. Ben <laughs>
No way!
dört tane kişiyi öldürdüm. Şu an iki, iki tane daha öldürürsem olacak herhalde.
Brawn and beauty. Time for trouble.
Arkadaşlar bu arada bir Mega mı dedi kanalına e, bize destek olmak için abone olabilirsiniz. Orada da kuzenim e, e, şey yapıyor. Evet, dediğim gibi o kanalda abone olabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada e, bin aboneye geçersek e, ben normal e, bir kanal daha açacağım ve o kanalda arkadaşlar kaybettik. O kanalda normal vloglar tarzı şeyler yapacağım arkadaşlar. Ee, burada zorlama gibi bir durum yok arkadaşlar. Ben sadece size söylüyorum. Eğer siz de isterseniz tabii ki. Bu olabilir. Olacak yani. bin aboneyi geçerse ama. Şu an yine başladık.
Hey, watch it!
Öldürdüm.
My mommy!
Öldüm. Çok kötü. Şu an doğdum. Ben yine öldüm. Şu an beş tane kişi öldürmüşüm. Son bir oyun. Çünkü altı tane diyordu orada.
Brawn and beauty.
Şu an kendimi saklayacağım çünkü bir kişiyi de öldürdüm. Ve kalan takım sayısı iki arkadaşlar.
Hey, watch it!
Zehirliydi arkadaşlar. Ben yine de gittim. Neyse. Şimdi arkadaşlar on iki tane düşman yok etmem gerekiyor. beş tanesini yaptım.
Brawn and beauty.
Bir şey geldi. Savaş kutusu geldi. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar e, ben şimdi yine oynayacağım.
Watch out, here I come.
Şu an canımın dolmasını bekliyorum. Şu an çok konuşmak istemiyorum. Biz kazandık. Arkadaşlar ama ben görevimi bitiremedim. Şimdi altı tane yaptım ama altı tane daha altı tane daha yapmak yapmam gerekiyor. Ee, şey arkadaşlar, ben şimdi bunun şeylerini, görevlerini bitireceğim. Bir dahakine de sizinle tekrar görüşeceğiz, görüşeceğiz, görüşeceğiz arkadaşlar. Ee, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.